Sevgili dostlar, iyi günler. Ben Ömer Özen, Bizim Anadolu Montreal. Bugün on dört Mayıs iki bin yirmi iki Cumartesi. Bugün itibariyle Quebec'te maske takma zorunluluğu kalkıyor. Hükümetin vermiş olduğu yönergeler çerçevesinde toplu taşıma araçları dışında, özellikle otobüs, metro, tren gibi toplu taşıma araçları dışında insanlar artık maske kullanmayabilecekler. Kullanmak isteyen elbette ki kullanacak. Ee, ama e, bunun dışında herhangi bir zorunluluk olmayacak. Yine hastane gibi ya da uzun süreli sağlık hizmeti veren özel kuruluşlar gibi yerlerde insanlar maske takmak istiyorlarsa takabilecekler. Dün itibariyle bin dokuz yüz doksan ikiden bu yana Montreal'de en yüksek hava sıcaklığına ulaşıldı. Bu bir rekor oldu. Hava sıcaklığı otuz üç ve otuz beşlere kadar çıktı. İnsanlar havuzlara, göl kıyılarına ya da ırmak kıyılarına koştu serinleyebilmek için. Başka bir haber, Montreal Belediyesi geçen yıl almış olduğu bir, e, yasa önergesiyle yurttaşların değil, sadece yurttaşların değil, sürekli oturum izni olan insanların da seçme ve seçilme hakkı almaları yönünde çalışmaya başlayacaklarını duyurdu. Ee, bunlar özellikle yerel seçimler için konuşuluyor elbette. Ancak bunun için Ottawa ve Quebec hükümetleri çerçevesinde girişimlerde bulunacaklarını söylediler. Ee, bu bir e, Proje Montreal e, Belediye Başkanı Valérie Plante'ın başkanlığını yapmış olduğu Proje Montreal Partisi'nce e, yapılan bir girişimdi. Bakalım sonucu ne olacak? E, seçme ve seçilme hakkı sürekli oturum izni olanlara da verilecek mi? Bu konudaki ayrıntılı haberimizi bizim anadolu nokta com'dan izleyebilirsiniz. Kısa bir yayınla karşınızdaydık. Hoşça kalın, dostça kalın.